Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu hesap tanıtımı. Evet arkadaşlar, hep erkek hesabı, hep erkek hesabı tanıtıyorduk. Bugün de sizlere bir kız hesabı tanıtmak istedim arkadaşlar. Bugün çok değerli bir takipçimiz olan Canan kardeşimizin hesabındayız arkadaşlar. Bugün sizlerle bu hesabı enine boyuna inceleyeceğiz. Hesabımız arkadaşlar orta seviyenin üstü bir hesap. Yani gerçekten orta seviye diyemem, bir tık üstü diyebilirim. Prime sekiz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şimdi ilk başta şöyle hemen bir profilden giriş yapalım ve hesabımızı incelemeye başlayalım arkadaşlar. Hesabımız altmış sekiz seviye bir hesap. Ee, şöyle on bir bin iki yüz kırk yedi tane de like'ı var arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şimdi arkadaşlar kasadan mı yoksa silahlardan mı? Şöyle silahlardan bir giriş yapalım arkadaşlar. Şöyle Evo'ya geldiğimizde arkadaşlar tabi orta seviye bir hesap arkadaşlar. Burada birçok Evo açılmış ama tam yükseltilmemiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle Evo'larımız açık, dört var. Mesela U M P yedi seviye. yedi seviye olan da var. Mesela gördüğünüz gibi M P beş yine yedi seviye arkadaşlar. A K kırk yedi yine yedi seviye. Yine dört seviye olan var. Yine burası da arkadaşlar orta halde görüyorsunuz. üç dört tane böyle fullenmiş var. Şimdi gelelim arkadaşlar cephaneliğe. Cephanelikte durum nedir? Bir de buraya bakalım. Cephaneliğe geldiğimizde M dört A bir arkadaşlar gördüğünüz gibi on altı tane var ve güzel M dört A birleri de var açıkçası. Hele şu yeşil falan çok güzel. Yine burası da gayet güzel. A K'ye geldiğimizde arkadaşlar yine bir tane atölye görüyorum. beş artı iki. Yine Evo'muz var full. Burası da iyi. Scar'a geldiğimizde yine pembe Scar'ımız var. Yine her ne kadar Evo'muz olmasa da yeşil Scar'ımız var. Güzel Scar'lar da var. Groza'ya geldiğimizde yine kitap olsun, yine diğer Groza'lar olsun. sekiz tane de Groza'mız var. Yine FAMAS'lar burada on üç tane arkadaşlar. X M sekize geldiğimizde yine atölye bir X M sekiz görüyorum burada. Yine toplamda sekiz tane. Yine on tane de A N doksan dördümüz var. Yine plazmalar dört tane. Avuklar yine on iki tane. Ve şöyle baktığımda yine parafal var arkadaşlar. on iki tane ki güzel parafalları var. Kitap parafalda varmış. Yine yalı çapkını yedi tane. G otuz altıda yine bu şekilde. Nişancı tüfeğine geldiğimizde arkadaşlar M on dört görüyorum burada dokuz tane. Yine S K S'lerimiz var on tane. C V D'ler var yedi tane. A H K K altı tane ve A C seksen de yine altı tane varmış. Makinalı tüfekler yine altı tane M iki yüz kırk dokuz. M altmış var imiş yine burada atış oranı iki. M altmışlar da var. Güzel ama M altmışlar var. altı tane toplamda. Kort yine iki tane var. Hafif makinalara geldiğimizde full bir Evo U M P karşımıza çıkıyor. Yine güzel U M P'ler varmış burada arkadaşlar. Oo, bu pembe U M P de varmış. U M P bakımından çok iyi. Yine M P beşe geldiğimizde burada güzel M P beşler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplamda on altı tane. Yine B S S'ler bu şekilde. M P kırk yine çok güzel. Özel M P kırklar da alınmış arkadaşlar. Burada güzel M P kırklar da var.
Evet, şöyle gelelim P doksana. P doksan da yine bu şekilde arkadaşlar. Toplamda on tane var. E, Thompson'a geldiğimizde arkadaşlar burada çok güzel bir Thompson çıktı karşımıza. Yine çok güzel Thompson'lar da varmış. Toplamda sekiz. Vektörde yine toplamda altı tane. Makon yine burada arkadaşlar on tane. Yine Bizon da bu şekilde arkadaşlar. Hemen gelelim pompalara. Pompalara geldiğimizde arkadaşlar bir tane full Evo M bin on dört karşımıza çıkıyor. Ve bir tanesi de dört seviye yine alevli olan da varmış. Vay be, güzel güzel. Yine Spas arkadaşlar on bir tane. Ve yine M bin sekiz yüz seksen yedi iki tane arkadaşlar. Yine Mag yedi burada sekiz tane var. Ve yine şarj bozan da bu şekilde. Dragon'da yine iki tane. Ve bu da yeni gelen silah ki ilk deseni alınmış arkadaşlar. Yani bir önceki güncellemede geldi ama yine yeni sayılır arkadaşlar. Bunun da yine son gelen deseni alınmış. Keskin nişancıya geldiğimizde A V M'ler var. Toplamda yedi tane. Bu çok güzelmiş. Yine Kar doksan sekizde yedi tane var. M seksen iki B'de altı. Yine M yirmi dört bu şekilde. Yine burası da bu şekilde arkadaşlar. Ve gelelim tabancalara. Yine Deagle iki tane. Tabancalarda yine bu şekilde arkadaşlar. Bizonlar vesaire var. Ve yakına gelelim. Yakına geldiğimizde yirmi iki tane tavamız var. Size birbirinden güzel tava desenleri. Yine palaya geldiğimizde yirmi beş tane pala deseni. Ve yine yirmi dört tane arkadaşlar beyzbol sopası. Katanalarımız on altı. Yine yirmi tane de tırpan. Ve Efe bıçağı da yine burada bu şekilde. Yine arkadaşlar dediğim gibi hesap orta seviye üstü bir hesap. Gerçekten görüyorsunuz böyle. Her şeyde fazla fazla var desen. Evet, yumruk deseni yine burada beş tane var. Yine el bombasına geldiğimizde seksen tane el bombamız varmış. Gayet yeterli ve gayet başarılı burası. Ve elli dokuz tane de duvar varmış arkadaşlar. Duvar da gayet yeterli ve başarılı. Hemen gelelim şöyle bir de bir galeri yapalım arkadaşlar. Galeri yaptığımızda tümü altı yüz dokuz tane silah desenimiz var. Yine arkadaşlar kadimler bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Evo'lara bakmıştık. bir, iki, üç tane Evo'su full arkadaşlar. Diğerleri de dört, üç, iki vesaire var. Hemen gelelim mitikler de bu şekilde. Destansılara geldiğimizde bu şekilde. Nadirler bu şekilde. Ve sıra dışılar da yine bu şekilde. Şimdi buradan çıkışımızı yapalım arkadaşlar. Şöyle gelelim nereye? Gelelim arkadaşlar kasaya. Ama kasaya gelmeden önce sizlere hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere elmas yüklemenin en güvenli, en indirimli adresi olan hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Burada Free Fire başta olmak üzere birçok oyun içeriğini bulabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi popüler oyunlarda yüzde yirmi, yüzde otuza varan indirimler var. Yine arama bölümüne geldiğimizde burada Free Fire yazdığımızda hemen şöyle Free Fire ürünleri karşımıza çıkıyor. Burada isterseniz hesap, isterseniz elmas satın alabiliyorsunuz. Yine hem Global I D üzerinde hem de arkadaşlar App'in üzerinde satın alımlar yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi fiyatlar gayet makul ve uygun. Aylık üyelik sadece iki yüz altmış altı T L altmış üç kuruş.
Yine aynı şekilde çekilişler bölümüne geldiğimizde burada ücretsiz çekilişler var. Sadece buraya kayıt olun açıklamalardaki linkten, ondan sonra gelip buradaki çekilişlere ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Buradan çekilişlerden de faydalanabilirsiniz. Yine bakiye yüklemek istediğinizde burada kredi kartı, banka kartı, yine Papara, Tosla, GPay gibi birçok avantajlı ve çok seçenekli. Yine ana sayfa dediğinizde çeşitli ilanlara buradan sahip olabilirsiniz. Bir tek Free Fire değil. Yine burada istediğiniz bütün ürünleri bulabilirsiniz. Gerçekten dop dolu bir site. Ben de tabii ki alışverişlerimi hesap nokta com nokta tr'den yapıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kız hesabı olduğu için bu sefer de kız kostümleri üzerinden gideceğiz. Yoğunluklu bir şekilde arkadaşlar. Şöyle hemen kasa dediğimizde bakalım karşımıza neler çıkacak. Şöyle on dört tane boydan kostüm çıkıyor karşımıza arkadaşlar. İşte dinolar var. Yine güzel güzel kostümcükler burada var. Şöyle geldiğimizde saçlara üç yüz yirmi sekiz saç, iki yüz yirmi altı yüz maskesi, yine beş yüz yetmiş dört üst, dört yüz dokuz alt, üç yüz doksan iki de ayakkabı varmış. Ortalama üstü diyebiliriz arkadaşlar. Evet, şöyle gelelim saçlara. Yıldızladığı saçları bu şekilde görebiliyoruz. Yine güzel saçlarımız var gördüğünüz gibi. Şöyle aşağı geldiğimizde de saçlar bu şekilde arkadaşlar. Mesela şunun kostümü falan çok iyidir. Yine şöyle bakıyorum, yine Naruto'lar falan karşıma çıkıyor. Yine güzel saçlar var arkadaşlar. Saçlarımız bu şekilde. Ve gelelim gözlüklere. Gözlüklere geldiğimizde, yani yüz maskelerine geldiğimizde yıldızladıklarını bu şekilde görüyoruz arkadaşlar. Yine bu şekilde, yine yıldızlamadıklarında da genel olarak şöyle bir baktığımızda da yine saçlarımız bu şekilde arkadaşlar. Özel ve güzel saçlar var gerçekten. Rahat rahat çok güzel kombinler çıkar arkadaşlar bu hesapta. Evet, burası bu şekilde. Hemen gelelim üstlere. Üstlere geldiğimizde arkadaşlar ilk başta şöyle Justin Bieber'ı falan görüyoruz. Atölyeler görüyoruz. Yıldızladığı üstler bu şekilde arkadaşlar. Yine burada siyah kazakta karşımıza çıkıyor. Evet. Üstlerimize yine bu şekilde arkadaşlar. Hemen gelelim pantolonlara. Pantolonlara geldiğimizde yeşil meleğimiz var burada arkadaşlar. Onun dışında yine şöyle yıldızladığı pantolonları görebiliyoruz. Evet, şöyle altlarımız var. Toplamda arkadaşlar dört yüz dokuz tane de alt mevcut burada. Evet, şimdi gelelim ayakkabılara. Ayakkabılara geldiğimizde yine yıldızladığı ayakkabıları burada görüyoruz. Ayakkabılarımız da bu şekilde. İfadeye geldiğimizde arkadaşlar yüzün üzerinde bir ifade var. Gayet başarılı. Gördüğünüz gibi yüz dokuz tane ifademiz var arkadaşlar burada.
Yine işte geliş animasyonları arkadaşlar. Bu da, bunlar da bu şekilde vesaire vesaire gidiyor. Evet, yetenek görünümünü geçelim. Koleksiyona gelelim. Evet arkadaşlar, koleksiyona geldiğimizde çok güzel sırt çantalarımız var. Toplam yüz kırk beş tane. Yine arkadaşlar burada loot sandığı da toplam yüz yirmi bir. Yine paraşütler böyle doksan iki tane. Yine uçan motorlarımız var burada bu şekilde. Ve kaykaylarımız da yine arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel kaykaylarımız var. Araç desenine geldiğimizde arkadaşlar yirmi iki tane spor araba desenimiz var. Yine hepsi birbirinden güzel. Bakıp bakıp duruyoruz arkadaşlar. Bakalım. Evet, yine arkadaşlar bu şekilde motor desenlerimiz var. Yine bunlarda güzel motor desenleri varmış. Yine canavar kamyon bu şekilde. Yine cipler de bu şekilde. Suda giden araç. Yine düldül bu şekilde arkadaşlar. Düldül de her zaman peşimizden geliyor. Evet, profile gelelim hemen. Profile geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde yirmi sekiz tane pin var. Ve avatar bayraklar da iki yüz doksan yediye üç yüz doksan yedi böyle bir rakam tutturulmuş. Diğerlerine geldiğimizde evrim taşı vesaire görüyorum arkadaşlar. İki tane yine burada sihirli küp görüyorum. Üç tane isim değiştirme kartı varmış. Burası da gayet güzel. Evet, buradan da çıkalım. Ve arkadaşlar bu şekilde bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Burada Canan kardeşime teşekkür ediyorum. Hesabını bizlerle paylaştığı için. Sizlere de teşekkür ediyorum. Buraya kadar videomu izlediğiniz için. Şöyle bir kombin yapalım da öyle bırakalım arkadaşlar. Mesela ne giyinebiliriz? Şöyle me-, melek pantolonu her zaman iyidir. Üstüne de arkadaşlar şöyle değişik bir şey yapalım. Hangisi gider ki? Aslında şu fena durmadı ama bilemedim. Güzel şu da olabilir. Uydu mu? Uymadı ya. Yok, bu uymadı. Şu siyahlı kalsın ya. Bu daha iyi. Saçını da şöyle yapalım. Şu kedi saçı kalsın. Yüz maskesi de yok ya. Mulan tak gitsin ya. Ya da bu şekilde yapayım. Yok ya. Mulan, Mulan. Evet, Mulan. Morele paketi eskiden arkadaşlar. Bunun Mulan diye geçiyordu saçı. Ya da ben karıştırıyor da olabilirim. Neyse arkadaşlar, kombinimiz de bu şekilde kalsın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.